Let's go. Red'e geliyorum diyor. Kalista ile önce bir fail olmayı atarız, oradan onu atarız. Kalista shorts'u yapalım size. Şimdi arkadaşlar bakalım.
Savaşmak kitaptan öğrenilmez.
Komplar güzel ama bu karakterin 200 enerjisi var. Ulan benim Q 110 zaten. İki tane mi Q atacağım? Onda da diğerlerini atamıyorum zaten. Ben nasıl yenileceğim bu enerjiyi? Düşecek mi bunun bedeli? İyi düşüyor. 70'e kadar düşüyor. Bunu atınca 100 geliyormuş. Ben niye Akali aldım ki?
Geriye gitmek her şeyin sonu olmamalı.
Sırf kostüm çıktı diye karakter aldım şu anda. Gerçekleri konuşalım biraz da. Biraz da gerçekleri konuşalım. Yani. Tamam. Tamam. Eksik cana bağlı. Bitirici yetenek.
Yıldız muhafızlarının savaşı bitmez.
Severim. Haydi bakalım.
Hadi gel, bir şansını dene.
İnsan tabii bir oynayası geliyor ya. Baksana karakteri oğlum, uçmalı kaçmalı. Tak. Aman aman. Tak. Oğlum yelan artık şu Q'ları, ne kadar kısa range'i varmış bunun. Q'yu attım. Q'yu çektim. Böyle tık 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 döndürmeye başladım.
Uyanık ol.
Sonra bir tane düz vurdum. 3 vuruş sayılıp elektriği patlatıyor mu tek Q'da?
Muhafızların bir de kuralı mı varmış?
Evet, benim Q nereye gitti mesela? İkinci Q. Flash'ımızı artık
Muhafızların mutlu sonu olur.
boşaltmış olduk.
Koşalım.
Evet, E'yi Akali yememiş arkadaşlar. Büyük Akali benim. Ahri yememiş. Büyük bir talihsizlik. Haydi bakalım.
Yıldız tozu ve pişmanlık.
Aman dikkat.
Muhafızların mirası.
Bir şey diyeyim mi? Adamın aklını alırım. Adamın aklını alırım. Öldüm mü ben sandı Akali.
İki hayatım yok.
Ne oluyor? Akali benim.
Hayatımın yarım kalan iki yarısı var.
Ahri. Kendime kızıyorum şu anda. Niye karakterleri karıştırdım?
Işıldıyorum.
Kim kaldı eski Akali'lerden?
Olsun, denedi.
Söyleyin bana.
Yıldızlı peki.
Bu kaldı abi deyin.
Yorulmadım. Pes etmiyorum.
Haydi base.
Ecel tozu. İşte geliyor.
Oğlum. Sen sapık mısın?
Gölgelerden.
Ya uçabilseydim oyun bitiyordu. <sighs>
Bu anılar arasından sen yanımdasın Umi.
Hadi. O E nasıl oldu? Aha manyak. Gel gel.
Kurtarmak için. Kunay yağmuru. Nefes kesici.
Tak! Akali Baba oyunda 3. kill. Let's go.
Yıldızın fazla mı parladı?
Arkadaşlar bu arada ne zamandı? Hesap transferleri ne zaman açıyordu ki? Bir yaz bakayım. Hesabı West'e atıp tryhard lig kasmaya başlayacağız. Solo queue. Kiwi ona bir bak hemen. Onu bir hemen 1-2 dakika içinde bir infola bize. Birkaç Eylül. Kaçtı? 2 Eylül, 3 Eylül. Ne bileyim. Uyduruyorum şu an belki de. O tarz bir şeyde hesap transferleri açılacak.
Bir anlamı yok.
TR'den West'e geçirebileceksiniz hesaplarınızı. Ve e-sporcular Worlds için gelecekler.
Ne? Ne var peki?
Onlar geldiği zaman onlarla kapışabileceğiz. Master Elo olacaklar en başta. Attın. Ne zaman? Oğlum söylesene. Bana DC'den mi attın? Niye chat'e yazmıyorsun oğlum? Sen chat'e yaz chat'e. September 3. Tamam arkadaşlar. 3 Eylül'de açılacak transferler. Adam bana özelden paylaşmış gizli bilgi gibi. Kivim yaz chatte bilgilensin oğlum. Chat bizden lan tanıdık. Onlara niye söylemiyoruz? Gizli aramızda kalıyor bu iş.
Sıkıldın.
Onlar da öğrensin.
Arkamdasın değil mi Umi?
Ne yapıyor bu? Flash aldı. Çok saçma bir flash'tı bu arada. Samira da 3-0 olmuş.
Öyle ya da böyle hayatta kalacağız. Eminim.
Q'muz max oldu. Bota bir yürüyeyim ya ben. O canlar. Aha, bu kim ne yapıyor bu?
Gölgesi yakaladım. Şey savaşmak.
Basit analizlerle şu an
Onlar için savaşıyorum.
Samira'nın çok güçlü olduğuna kanaat getirdik. Abi. Abi.
Acıdı sanki.
Düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim.
Oho. As das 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 diye random atıp güldük şu anda ve buradan kaçıyoruz. Yani bok gibi oynadık ama kaçmayı başardık. Bizi yazar. Bayağı iyi.
Sadece biraz dinleneceğim.
Bayağı iyi. Nasıl kaçtık ben de bilmiyorum. Bir kill aldık bir de çıktık hiçbir şey olmamış gibi. Edepsizliğe bak bizdeki. Akali'yi oynayan Eray mı? Eray.
Üç yıldız adayı.
Eray oynuyor ya. Ben seslendiriyorum şu anda.
Bize inanmalı.
Ben oynamıyorum. Oğlum bizim Lucian birden gaza bastı.
Gölgelerden.
Lucian gaza bastı. Şu an rakip takım korkmaya başlayabilir. TP. Aa, Ahri TP oynuyormuş.
Asıl bizim arkadaşlarım.
Benim E'ler tutsa dünyamız çok iyi bir yer olabilir. 5 gitti mi acaba? 6 level'da bayağı vururum ona ben. Hoppa, adamın aklını alırlar.
Çıkışta rağmen yer mi? Tilkiden kaçamazsın.
Güzel, ultisi de gitti. Şimdi keseriz bunu kit dönünce.
Işıldıyor.
Ultisiz çünkü. Flash'ı da yok. Demin Rengar attı.
Artık benimsin.
Hayya yapıyoruz şöyle, aman aman. İyi oyunlar. Hani ondan başlatmalı, ona bitirttirtmeli. Combo. Ama keşke ultimizi harcamasaydık tabi. Akali'yi nasıl keseceğim? Ben yine Akali'yi keseceğim mi dedim. Yani 30 dakika boyunca oynadığım karakterle rakibimi karış... Ben yaşlanmaya mı başladım acaba?
Umi hedefe.
Galiba yaşlanmaya mı başladık? Olabilir oğlum. Olabilir chatim. Akali'yi keseceğim demişim yine ben. Evlenme zamanı gelmiş abi.
Asıl önemli olan bu insanların ve şehri.
Tamam chat lan.
Görev değil.
Tamam, bu kadar yazdınız. Ne diyeyim yani hani. Full combo mu ölür mü bu arada? Ultisiz. EYS bir test ederdim hasar da. Gel kral, ne yapıyorsun?
Sonu gelmez bir savaşta bir avuç ışıklı askeriz. Sen de sıkıldım.
Oynayacağız mı? İyi vurdum. Benim aim nerede yine?
Kuyruğun nesi var?
İki kuyruğun.
Başka kimse aklımı çelemez.
Eski Akalilerden kim kaldı? Ben kalmadım. Garen geliyor. Kaç. Kaç kaç kaç.
Savaşacağım ve kazanacağım.
Abi tanımıyorum ben seni. Güzel abim benim. Tık bunu da alır giderken bile. Geliyor mu hala bu sapık? Geliyor valla. Atamadın yasaklı komboyu da. Niye atamadı? <laughs> Ignite göstermiyor mu beni? Göstermesi lazım.
Kaybedemem.
Hadi base atıyorum. Abi video, abi yayın nerede diyeceksiniz. Adam bebek uyuturken story atacak size.
Of, şimdi bir ramen iyi giderdi.
Chat bunu istedi. Chat bunu istedi. Yapacak bir şey yok. Madem öyle. Madem öyle chat bunu istedi yani. Ignite yerimi gösteriyor. Aa, vuramıyorum ama. Anladım. Garen de biraz fazla sinirlenmiş gibi direkt gidiyor. Oynayacağız oraya.
Savaşmak kitaptan öğrenilir.
Bir ADC kesmek ne kadar kolay da. Çarım mı buglandı? Ne oldu orada anlamadım. Bu arada arkadaşlar ben bir şey yaptım. Ne yaptım biliyor musunuz? Tahmin edin ne yaptım. Gittim kendime bir saat aldım. Arkadaşlar CS2 indirdim.
Savaşı bitmez.
CS2 indirdim. Yayında bir patlatsak mı? Oha. Radar madar yok mu? Bu nedir ya? Iy ıy ıy.
Yanımda güvende.
Tutmadı. Hayır. Adro evlendin sandım. Oğlum sen bak nick bulamadım 26. Şu an sadece sana sesleniyorum. Chat'te kalan kimseye seslenmiyorum. Oğlum sen neden beni evlendirmek istiyorsun? Nick bulamadım 26. Sadece çok merak ettiğimden soruyorum bunu. Neden? Neden yani? Eline ne geçecek oğlum? Ha ben şu an evlenmişim, ha evlenmemişim. Ne olacak? Bu şey mi? Lisede, ortaokulda cartçurt. Yenge de kızmasın. Enişte kızmasın. Bildiniz mi onu? Yenge kızmasın ya. Adro, ha? Enişte kızmasın. Oradan mı? Hani info mu toplamaya çalışıyorsun? O boş soruyu bildin sen. Aman aman.
Hop. Hop. Tak tak tak. Oğlum bu karakter çok zevkli lan. Haydi ben gitti. Ha, gitmesin. Vurun siz gençler. Vurur. Lan blok yedim. Randall'dan blok yedim. Enişte kızmasın Adro.
Muhafızların bir de kuralı mı varmış?
O enişte değil manyaklar. Yenge kızmasın diyeceğim. Deli ne yapıyor?
Yıldız tozu ve pişmanlık. Muhafızların olmaz. Onları kurtarmak için
Abi ben kalkayım.
her şeyi yaparım.
Yani Garen'i ölmem. O shutdown'ı gideyim Nunu'ya vereyim. Nunu'yu minyon keser gibi kesiyorum zaten. Rabadon Void Staff o zaman. Hadi bakalım. Oha Morgana ne vurdu? Bir Q daha. Çok güzel lan. Aa! Oğlum her yerde düşmanlarımız var.
Acıdı sanki. En azından sen yanımdasın Umi.
Oh.
Çok heyecanlı. Karanlığa ve ışıkla yüksel.
Panik. Ya gidip bak, kıracağım artık. Klavyemi kıracağım. Klavyemi kırsam mı? Klavyemi kırmayayım. Daha yeni aldık bunu. Dur. Dur oğlum tamam. Kırmayacağım. Şaka yaptım. Şaka yaptım dur. Ya neler yapılabilir şu an şu oyunda da yapmıyoruz işte.
Arkamdasın değil mi Umi?
Efendiliğimizden yapmıyoruz. Şu an bu oyuna çok garip şeyler, hamleler yapabilirim. Rakip de şok olur, ben de şok olurum. Çünkü hiç bilmediğim kombolar denemeye hazırım. Ama sonu üzmesin yani.
Öyle ya da böyle hayatta kalacağız.
Garen flank şuradan arkadan gelecek muhtemelen. Onu geldiler. Bir yerde ulti basar bu deli.
Yemezler.
Aa, Garen tapa gitmiş. Midde Samira Mamira bir şey yok mu? Girip keselim. Trundle Garen'e gitmeli şu an. Garen'i biz tutamayacağız. Kendi ulti atıp belki bir şansı olur. O da ona gidemiyor, yemiyor.
En iyi bildiğim şey savaşmak. Onlar için savaşıyorum.
Allah zor bir oyun.
Artık kaçış yok.
Okey. Kolay bir kaçış. Gerçekten kolay bir kaçış.
Düşmeyeceğim, düşmeyeceğim.
Ahri'de küçük Zhonya var. Ejder çıkıyor. Ejder'de bir aksiyon bir şey olsun artık.
İlk yıldıza değil, bize inanıyorum.
Şuna düz vursana uzaktan. Vurmuyor. Garen'i gördük. Oğlum çok tehlikeli lan burası. Ne yapıyor bu deli? Oh. Hadi Trundle ne olur. Daha kötü oynanamaz ya. Bak. Daha kötü oynayamazsınız. Rengar'da, Trundle'da. Yani bak. Ne lan bu? Oğlum bu adamlar niye böyle oynuyor? Bak bot lane'im güzel. Adamın nick'e bak zaten. İnanılmaz. Yani çok çok sıkıntı gidiyor ya. Vallahi çok sıkıntı gidiyor yani. Lucian da bir Dominik'ini bitirsin de Garen'i bir tek ultiyle kesmeye başlasın. 16 da olması lazım onun için. Ben side'a gideyim, üstüme çekeyim. Kendim 16 olayım, bir şeyler yapmaya çalışayım ya. Ekstra yapalım. Fight'ı bunlarla oynamayalım. Gidelim üstümüze birilerini çekmeye çalışalım. Öyle takılalım yani.
Sen beni anlıyorsun Umi. Kayan yıldızlar.
Bu da Adro işte. Almıyor abi. Sevmiyor çocuk. Büyük farmı almak hoşuna gitmiyor demek ki. Çok da şey yapmayalım.
Çıkışta ramen yer miyiz?
Kurcalamayalım o işlere.
Gölgelerden.
Enerjim yetmiyor. Çok güzel aldık ve o hepsi topside. Ben giderim aga buradan. Hiç bana gelen giden de yok. Hepsini de gördük. Bizim kuleyi bir.
Asıl önemli olan bu insanlar ve çevre.
Görev değil.
Hepsi base atıyorlar. El ele tutuştular, bana geliyorlar arkadaşlar.
Sonu gelmez bir savaşta bir avuç ışıklı askeriz.
Ama Samira çok garip bir yerde. Ben buradan kill alırım aga. Samira da Neşe gidiyor. Neşe gidenleri keseriz.
Kendimden başka kimse aklımı çelemez.
Kesemeyiz arkadaşlar. Vazgeçtim. Keser miyiz? Burada bir şey yapmalıyım ya. Niye tutarsa bu?
Çekinmeyeceğim.
Yani. Ya tutarsa harbiden. Bir şey yapmam lazım da ekstra. Orada bir ortalığı karıştırmam lazım da. Tam karıştıramadık ama bir değişik de oldu. Garip bir şeydi o. Ne yaşandı burada ben de bilmiyorum. Baron da çalsak tabii çok iyi olurdu. Yani tamam bak buradan bir kuleyi güzel aldık. Taptan aynısını yapayım diyeceğim de bunlar dayanamıyor, dayanamıyor. Ve Rabadon'um yok. Yani artık Rabadon en pahalı itemlardan sona kaldı. Alsam çok şey değişecek ama nasıl alacağız mesela? Hafif. Tamam tamam. O E ne? Q, oto oto E. Engel de at. Atamadın ki. Bak bak Rengar oyunda. Rengar oyunda sıfır vuruyor. Sıfır vurdu. Gerçek anlamda sıfır vurdu Rengar.
Serinledin mi? Çekinmeyeceğim.
Bu nasıl bir çar, bu ne? Garen oyunda. 1900 vurmuş. 1900. Yani CS dönme hilesi.
Morgana da buna güzel vuruyor aslında ya, garip bir şekilde. Aha, W ulti bir şey at lan şuna. Çok korkuyor. Çok korkuyor Garen'den bak. Garen korktu, tamam mı? Flash attı Q7 diye. Bu da Garen flash attı diye korktu. Birbirlerinden korkmalı garip bir ilişki yaşadılar orada. Çok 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 garip bir şey yaşandı az önce. Dur bakalım. Oo, ruh bu bir de. Vermemek lazım.
Savaşmak kitaptan öğrenilmez.
Tamam, ejderi aldık. Yani. Lucian şuna vur. Lucian ulti aç. Gördüğüm en kötü ultiydi Lucian. <sighs> League of Legends denen oyun. Seni sevmiyorum artık. Şu an fark ettim. Yani. Olmuyor lol. Artık bazı şeyleri düşünmemiz lazım. Bazen olmuyor. Kabul edelim yani artık. Eskisi gibi değiliz lol senle biz. Yürümüyor yani. Sorun bende değil, sende. Yani
İşimiz bitmedi. Bırakmayacağım.
oğlum.
Peki buna yetmez.
Yani sen de sorun bak. Bunlar niye bende mesela? O yüzden yolları ayıralım ya LoL senle. LoL'de yolları ayırma vaktimiz geldi artık bence.